Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi İmam Gazali rahmetullahi aleyhin Mükeşafetül Kulub adlı orijinal ismi olan eserde okumaya devam ediyoruz. 36 nolu bölüm başlığı olan Sur'a üflemek, ürkmek ve mezarlarından kalkmak başlıklı bölümü okuyoruz. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Kıyamet günü insanlar Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda dikilince yan kulakları hizasına kadar tere batar. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü insanlar öylesine terler ki terleri bir yanda 70 kulaç yerin dibine sızarak bir yanda da kulak hizalarına yükselerek ve kulak hizalarına yükselinceye kadar da herkesi içine alır. Başka bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanlar kıyamet günü 40 yıl gözlerini semaya dikmiş olarak insanlar kıyamet günü 40 yıl gözlerini semaya dikmiş olarak ayakta dururlar ve çektikleri sıkıntıdan dolayı içinden gömülesiye kadar ter akıtırlar. Ukbe bin Amir'in rivayetine göre radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü güneş yere öyle yaklaşır ki ve insanlar öyle terler ki kiminin teri topuğuna, kimininki ayak bileğine, kimininki dizlerine, kimininki kalçasına, kimininki böğrüne, kimininki ağzına varacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle derken eliyle ağzına gem vurdu ve kimisi de terine tamamen gömülür. Bu sırada eliyle de şöyle başına vurdu. Evet, Sur'a üflemek, ürkmek ve mezarlarından kalkmak başlıklı bölümde başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.